Bozkurtları araştıran bilim insanı David Mech bin dokuz yüz yetmiş yılında alfa kurt kavramını hayatımıza soktu ve on yıllardır alfaların lider olması gerektiğini, liderlerin de alfa olması gerektiğini düşünüyoruz. Halbuki alfa kurt gözlemleri yakalanmış kurtlarda yapılmıştı ve aslında sadece hapis ve baskı altında kalan kurtlar bu sert alfa karakterlere boyun eğiyordu. Mech zamanla kendi teorisini çürüttü ve yirmi beş senedir de bu teorinin yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü doğada kurt sürüleri tam bir aile yapısında uyumlu ve işbirliği halinde yaşıyorlar. Ailenin lideri de alfa değil, sürünün anne babası oluyor. Anne baba sürüye öncülük etmiyor, amaçlarına göre dizilimleri değişiyor. Çoğu zaman da sürüyü en arkadan takip ediyor. İşte takımlarda ve şirketlerde de durum birebir aynı. Baskı veya stres ortamında bir alfa karakter hemen kontrolü ele geçirirken özgür ve uyumlu takımlarda liderler takımı kendisinin önüne koyan kişiler oluyor. Eğer siz de bir alfa karakterin yönetimi altında olduğunuzu hissediyorsanız bu örnekleri bir düşünün derim. Alfa karakter terimi yanlış bir araştırmanın sonucu hayatımıza girdi demiştik. Alfa karakterin kontrolü elinde tutmasını da yıllarca bu yanlış bakış açısıyla alfanın gücünden geldiğini düşündük. Halbuki bugün görüyoruz ki alfa karakterler aslında çok zayıf, çok kırılgan ve bütün derdi o gücü kaybetmeme korkusu olan kişiler. Zorbalık ve mobbing ortamlarında veya bazen sadece yeter ki iş yapılsın diye ekibi baskıyla yöneten alfa karakterlerin aslında çok zayıf ve kırılgan iç dünyaları olduğunu görmemiz gerekiyor. Bunu yöneticinizi yargılamanız için söylemiyorum. Alfa yöneticinin niyeti kötüyse onun düzenini yıkabileceğinizi, niyeti iyiyse de, ki bu da olabilir, ona yardım edebileceğinizi göstermek istiyorum. Acaba yöneticinizin korktuğu veya kaçındığı şey nedir? Alfa karakter olmak tek başına iyi veya kötü diyemeyiz. O yüzden size tavsiyem, eğer alfa karakterli bir yöneticiniz kötü niyetliyse tekerine çomak sokmanız, iyi niyetliyse de onun endişelerini hafifletmeye yardım etmeniz olabilir. Alfa karakterin iyi lider olacağı varsayımının yanlış olduğundan ve alfa bireylerin zayıflıklarından bahsettik. Bozkurt örneği üzerinden gördük ki aslında iyi lider anne ve baba kurt gibi ekibi koruma öncelikli davranan ve ekibi arkadan takip eden kişiler oluyor. Bu konuda Simon Sinek Liderler En Son Yer kitabında iyi lider olmak için önce ekibi düşünmenin öneminden bahsediyor. Sam Walker da dünya tarihindeki en başarılı spor takımlarının kaptanlarını karşılaştırdığı The Captain Class kitabında bu efsane kaptanların takımın iyiliği için yaptıklarını anlatıyor. Tabii bu kadar liderlik konuşup bozkurtlardan örnek vermişken dünyanın en ünlü bozkurtu Atatürk'ten bahsetmeden de olmaz. Atatürk'ün en büyük liderlik özelliklerinden birisi de verdiğimiz örneklerde bahsettiğimiz gibi milletin iyiliği için kendisini her fırsatta ateş hattına atması, kendine çıkar veya güç sağlamak yerine milleti öncelik alarak yaşamasıdır. Aramızda bulunan geleceğin liderleri için belki de en büyük şansın hayatımızda böyle bir örneğin bulunması olduğunu düşünüyorum.